Ödeme yöntemi nasıl eklenir ve nasıl kaldırılır? Bu videoda sizlere bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Bunun için yapmanız gereken Google Play uygulamasını açın. Sağ üst taraftaki profil simgesine dokunun ve ödemeler ve abonelikler, daha sonra ödeme yöntemleri ve sonrasında ödeme yöntemi ekle butonlarına dokunun. Eklemek istediğiniz ödeme yöntemini seçin. Ekranda gösterilen talimatları uygulayın ve bu şekilde işleminizi sonlandırın. Ödeme yöntemini kaldırma işlemi için tekrardan Google Play uygulamasını açın. Sağ üst taraftaki profil simgesine tıklayın. Ödemeler ve abonelikler, ödeme yöntemleri adımlarını takip edin ve diğer butonuna yani 3 nokta butonuna tıklayın. Ve sonrasında ödeme yöntemleri butonuna tıklayarak devam edin. Kaldırmak istediğiniz ödeme yönteminin altında kaldır butonuna tıklayarak bu işlemi de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.